Arkadaşlar öncelikle söylüyorum, bu video tamamen troll olacak. Yani küfür de içerebilir. Beyler ray ediniz diyerek Yasuo seni 20 kere keseceğim.
Bak şimdi.
Kes dayı, kes kes. Hello. Oğlum saldı lan bu. Su. Öcü. <laughs> Yasuo'yu kesmeye hazır mıyız? 19 kere ölmüş olsun. Kaderine. Abi çok sevdin mi ya? Yine saygımdan abicim. Çok sevdin mi bana?
Ne oynayacaksın, ADC mi?
Yok Rengar. <laughs> ADC mi? Yok Rengar. Jungle'da demiyorum ama bunu. Yok Rengar.
<laughs> Nerede oynayacaksın Rengar'ı?
<laughs> Jungle'da. Sana zahmet sen tapa veya mid'e geç.
Nerede oynayayım? Top'ta oynayayım, mid'de oynayayım.
Tabi.
Başlatıyorum.
Başlatmadan önce bir ses denemesi yapalım. Ses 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 diye bir bağırmaya başla.
Ses ses ses. Ses.
Öyle değil, öyle değil. Normal.
Ses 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 ses.
Yas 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 yas.
Benim Rengar'da o kelle avcısı Rengar kırmızı renk paketim varmış.
Tamam, hesapları değiştiriyoruz.
Öncelikle YouTube selamünaleyküm.
Zaten
Nasılsınız efendim? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Bugün takipçimle ne diyeyim?
Şimdi Rengar oynuyoruz abi.
Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler.
aslında sana botta seninle support yapıp da bir anda Q'yla full can yapabilirim seni, bir canlı.
Gel Ivern Rengar.
IVERN Rengar nerede? Dur bir bakayım.
Ivern'ın var değil mi?
Bak ona bakıyorum. Var. Bu arada Rengar'ı sen oynayacaksın, benim PP Rengar'lı.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Arkadaşın hemen hemen yaklaşık 2 milyon Rengar'ı var. Eğer tabii ki de fotoğrafı varsa bana SS atar zaten. Var mı?
Fotoğrafım yok kanki bu olay 2000.
Tamam siktir et.
Bu arada sen bu videoda çok fazla edit yapacağını baştan söyleyeyim sana.
Kimse beni sevmiyor.
Üzülme böyle. Ben seni seviyorum.
Kimse yok.
Ben varım ben.
Biliyorum çok seveceksin.
Hayır, çok öksüreceğim. Hastayım çünkü.
Geçmiş olsun ya. Onda sıkıntı yok yani. Bir aralar ben de çok öksürüyordum.
Allah razı olsun. Sana da geçmiş olsun.
O yüzden sıkıntı yok. Şimdi o zaman başlayalım. ZFK Rengar'ı diğer Rengar'ların arasındaki farkı ne? Bana onu söyle.
Artı 18 özet geçebiliyor muyuz? Ona göre söyleyeceğim.
<coughs> Söyle ama öyle pek de şey yapma.
Yani
<laughs>
tamam, bir tık sansürlü konuşacağım böyle. Scrub Noob seninkileri yalayabilir.
Yok yok, o kadar değil.
Yok, benim için öyle. Benim için öyle. Yani diğerlerini bilemiyorum.
Şimdi tabii ki de şunu diyebilirsiniz. TR'de Rengar oyuncuları var mesela. Adını vermeyeyim yani, birçok kişiler var. Mesela onları ben çok seviyorum mesela, yalan yok. TR'deki Rengar oyuncularını zaten ben çok severim. Ki onlarla hiçbir zaman kıyaslamam olmaz. İster iyi oynasın ister kötü oynasın umurumda değil. Çünkü ne de olsa benim ırkım diyeyim ben kısacası. O yüzden yani şey yapmam yani, öyle bir ağam şahım bir ego tavrına da hiçbir zaman girmem. Ama yabancı biri varsa onu koyarız, sıkıntı yok yani. <laughs> Tabii ki de arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. İlk vuruş Rengar almayacağım botta. Çünkü biliyorsunuz AD carry'lere veya uzak mesafeli olan kişilere karşı ilk vuruş çalışmıyor. Bunu bir söyleyeyim öncelikle.
İstek ban.
Efendim?
İstek ban.
Kafana göre. Ama ben Poppy banlayacağım. Gerçi bu Elo'da anlıyor mu bilmiyorum. Tabii arkadaşlar bu arada çok düşük bir Elo'dayız. Benim hesabıma giremiyoruz. Yani benim hesabıma girdiğimde onun hesabı EOS'te hesabı da yok. O yüzden giremiyoruz.
Evet. İtiraf ediyorum, ablamın hesabıyla oynuyorum.
Biz de... Nasıl lan?
Nick'ten belli zaten kız ismi.
Ha.
Ablanın Instagram var.
Bu arada ilk iki itemim veya 3 itemim support, geri kalan full AP.
Şimdi sana ince bir taktik vereyim mi?
Hı hı.
Flash yerine şifa girebilirsin.
Allah Allah Allah.
Arkadaşlar şimdi hepimizin sevdiği bir ürünlerimiz var zaten. Hepimizin bizzat yani hepimizin birçok şeyi var. Tabi şimdi karşıya baktığınızda şöyle bir kureyi kapatayım. Yasuo'su, Kai'Sa'sı, Bart'ı, Gragas'ı, Volibear'ı var. Şimdi ben burada elektrik yere tıkladığımda burada ince bir şey var. Attack speed'de bunun arasında çok fark olacak. Çünkü Iron bize buff verdiğinden dolayı bu işe yaramayacak. Şimdi bunu son darbe yapın. Artı bu kısımlarda bak bu kısımları tamamen kalacak bu şekilde. Ama can kısmı geldiğinde oyun başında can çok önemlidir. Yani late game için, Rengar için zaten öyle cama gerek kalmıyor. Onu da bizzat söylemiş olayım.
Acele et.
Ben birkaç ayarlar yapmak zorundayım. Bakayım Q'ler falan çalışıyor değil mi?
Tamamdır.
Tamam.
Şimdi bir level'da ne açayım? Şu EW.
Fark etmez. Zaten 3 level'e kadar pek bir şey yapamayız. Ama E de açabilirsin.
O zaman
E daha iyi olur bizim için.
tam aklıma da o gelmişti. Seni dürtecekler çünkü bayağı.
Gel hatta yavaştan bir çalıya doğru gidelim. Bence A space şeydeymiş. A en kötüsü. Lanet olsun. Neyse. Gel bakalım gidelim. Arkadaşlar bu maç herhalde sabit kamerayla oynayacağız ve A tuşla çalışmıyor. Evet kontrol demişim. Totem de çalışmıyor. Ha, bunu da keselim.
Buna devam. AFK.
Abi bu ayarları yapmazsam olmaz. Ve bu AFK adamı kesmek de ayrı bir zevkli. Totem hangi tuşta abi?
Güzel oldu. Aha.
<laughs>
Varsayılana döndür direkt.
İlk de öyle bir şeyler olabilir. Yapacak bir şey yok. Zaten burası yani böyle yüksek bir elo değil. Normal zaten gördünüz zaten yüksek bir elo olmadığını. Adamlar oyunu takmıyor bile yani o derece. Biz de yemeğimi yiyorum ya.
Yemeğini yedin mi?
Yemeğe sen boş ver. Şöyle.
Ha yok, biraz mide bulandırıcılık yapacaktım.
Ha yapma yapma. Şimdi Bart'a bir anda gidelim. Gel. Gel. Üzerimize geliyor. Aha. Ve öldü bu. Abi sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir anda volibear keser miyiz? Ya sonra hortum var. Tamam flash aldı. Çok iyi. TRL'yi çok özlemişim. Yalan yok. O zaman kime trollüyoruz burada? Kime toksiklenelim?
Kimi trollüyoruz?
Söyleye bakayım. Birini toksikleyelim. Bu arada 4 stack olayım. 3 level olduktan sonra Yasuo'yu keseceğiz. Yasuo'nun kalkanını alsana. Oto atak atayım. Tamam.
Öldüm gibi sanki.
Yok yok ölmezsin. Sıkıntı etme. Görüş yok. Bekliyorum. Düz vuruş ve Q. Bu kadar. Aslında burada bir film yapmamız lazım. Rakibi toksiklememiz lazım. O yüzden şimdi arkadaşlar öncelikle söylüyorum, bu video tamamen troll olacak. Yani küfür de içerebilir ama ağızdan değil, normal içerik olarak küfür içerecek. Burayı da bir keselim. Bekliyorum bunu. Tamam mı? Bekliyorum seni. Chat'i büyüteceğim.
Tamam, sıkıntı yok. Kaçıyormuş numarası. Bu her zaman işe yarar. Sonra buraya gel. Hop. Bu kadar basit. Şimdi base'imizi atalım bir chat'e. Hemen büyütelim. Chat nerede büyütülüyordu?
Arayüzde olması lazım. Aynen, sohbet penceresi boyu.
Heh, chat'i bayağı bir büyüttüm. Oğlum sen benim yanımda mısın da görüyorsun? Beyler, ray ediniz.
Ama ağızdan değil, normal içerik olarak.
Burada bunu yazmamın sebebi şuydu. Önce kim toksik ona bir bakmamız lazım.
Aa, yarrağı bu sefer biz yedik bak.
Elim kaydı. Pardon. <laughs> Eliniz. Öne doğru görüş. Şey yapalım. Bekle. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Buraya doğru gel. Buraya doğru gel.
X Kral TR gel kardeşim şuraya.
Gelecekler onlar. Buraya zaten bir push şey yapıyoruz ya. Freeziyoruz ya. Gelecekler. Hazır mısın? Ver eyi bana.
Hı hı.
O kadar izle. Var mı çalı? Ah, görüş alamadım. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şuraya bir tane şey atsana. Çimen.
Ne?
Ha, bekleyelim orada. Yasuo'nun kalkanını alacaksın. Vur bir tane Yasuo'ya. Bak şimdi hazır mısın?
Hı hı.
Gidelim kibirimizi alalım. Sonra aksiyon akımına doğru gideceğiz. Umarım FF vermezler.
Koy amına sat gitsin sat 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 sat.
Yasuo. Götten yedin.
Şu götten bir ısırık alabilir miyim?
Yasuo bu arada 5 levelmiş. Biz de 5 leveliz. Şimdi ince bir şuraya gelelim.
Burası totemli olabilir çünkü barda oralardaydı.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu an beni görse de önemli değil zaten.
Beni bekle.
Ben buraya atlarım. Bilerek siperleri bekletiyorum. Atlayamadık. Ya beni daha görmüyor. Tak, indirdik, aşağı yatırdık. Yasuo, seni 20 kere keseceğim. Kes dayı, kes kes. Şuraya koy çalı. Koy çalı. Sen burada dur, ben geliyorum. Atlayacağım oraya gele. Tamam. Geri kaçıyoruz. Ağlama. Tamam.
Aha.
Seni bekliyorum.
Aa, voli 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 voli.
Gel, bastım ulti, gel. Keseriz bunu. Bunu da keseriz. Atlayamadım. Var mı? Bir de şu öne atsana. Öne varsa öne at. Tamam. Hortumunu kullansa keseceğim.
Aldım pasifini.
4. Kolaydı. Hemen burada aksiyon akımına gideceğim. Çünkü ne kadar kill alırsak o kadar daha hızlı bir şekilde şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım kill rekorumuza bir denemiş oluruz. 83 kill alırsak rekoru kırarım. <laughs> Kendi rekorumu. Şuraya bir şey yapayım. Bu arada bize geliyorlar.
Aha.
Aa, exhaust boşa gitti.
Sıç. Gel bir de suratıma sıç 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 sıç. Gel bir de suratıma sıç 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 sıç. Gel bir de.
Lanet olsun ya. Neyse keseceğim.
Tövbe station.
Buradan Yasuo bu arada flash atıp keser beni. Evet.
Oy oy oy.
Şimdi hemen bir trollüyoruz.
Ezik.
<laughs> Ezik. Bu arada eskisi gibi şey yapmıyorlar artık. Sinir olmuyorlar ya da ben mi denk gelemedim anlayamadım.
Değil mi? Zaten kazanacağız kafasındalardır büyük ihtimalle. Ben biraz uzağım sana.
Sana gelebileceğim ben, gel.
Geliyorum.
Vurun abi. Tamam. Şimdi ulti basacağım. Kai'Sa'ya gideceğim. Çık oradan, çık oradan Kai'Sa'ya gideceğim. Kai'Sa burada.
Ha.
Bak. Ama Kai'Sa kaçıyor. Okey. Bu ne yapıyor be? Yiğidim. Yiğidim sen ne yapıyorsun?
Aha.
Bu arada gelsene bir gel gel. Buraya attım bir tane totem. Şuradan wave'e bakıyorum. Wave tam buradan geliyor. Geldi. Heh. Bekleyelim bakalım. Ver bana çalıyı. Çalı. Aa saldı lan. Gel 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 bir daha keseceğiz gel. Nerede keseceğiz biliyor musun? Burada keseceğiz. Aha aha ver çalı ver çalı. Tamam bunu da çıkardık. Gel gel Yasuo burada. Yasuo burada. Geliyor Yasuo. Gel. Bak burada. Ah burada olsaydım iyi olabilirdi. Görebilecek miyim? Öldüm mü lan? <laughs>
Çaldın mı?
Aha. <laughs> Şimdi Kai'Sa'ya bir teklemeye gidiyorum. Pek yavaş combo yaptım. Şimdi gel ulti basıyorum. Buraya gideceğiz. Pentamız var. Bastım ultiyi şimdi bekliyorum seni. Hazır mıyız? Ver E'yi bana. Bu bir. Yetişiriz. Rahat yetişiriz. Hatta Volibear'ı Bunu Ignite'de keseceğim. E'ye attım, öldü o zaten. Bu da öldü. Oy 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 Yasuo, ne diyorsun sen? Lan nasıl aldı çocuğu onu? Yasuo'yu 12 kere kesmemiz lazım.
Sana matematik öğreteni sikeyim.
12 demişim, 20 kere kesmemiz lazım. Yasuo kaldı 8. Gülücük atıyor. <laughs> Bekliyorum Yasuo'yu bir belki görüyorum ama ben ulti bir basayım derken Yasuo buradaymış. Hello. Oğlum saldı lan bu. Oğlum adam saldı beni görünce artık. <laughs> Bir anda şuraya bir görüş atsana W. Kaçıyormuş numarası yapayım. Ona Bart'a bir anda zınk zınk yapsam. Gel gel volibear burada gel. Tamam bunu da kestik. Bak şuraya gelsene. Şuradan bana bir tane da... Aha. Var mı görüş buraya? Şuradan bir görüş atsana ona. Tamam bekleyelim burada. <laughs> O zaman günün şovu geliyor. Ananız. Pardon. Oha kule 700 vurdu lan. Ama gerçi bayağı bir tanklamışız yani. Kuleyi bayağı tankladığımızdan dolayı şey yaptı. İp Yasuo. Bu arada burayı umarım Bekir abi görmez. Bekir abi biraz senin karakteri ezdik, kusura bakma ya.
Hı.
Şimdi hemen bir ulti bastım, buradan tekrar gidiyorum. Yasuo buralarda bir yerde olması gerek. Yasuo. Nerede lan bu Yasuo? Aha.
Aha.
Öcü. <laughs>
Voli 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 voli.
Geldim Voli'ye. Bu arada Voli'ye hasar vuramıyorum ha. Nedense.
Voliye şundan dolayı.
5 kere daha. Yana gelme, sakın gelme. Ben tek keseceğim. Hop. Lan neredesin sen? Sen niye gelmiyorsun oğlum benimle?
Aa.
Videonun %70'i öksürük olacaktır arkadaşlar. İnfomuzu da vermiş olduk. Haberiniz olsun. Oğlum 17 lan 17. 3 kere daha kesmemiz lazım Yasuo'yu. Oğlum Bart beni kesiyor lan. What? Oğlum Bart kesti lan beni. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Kelle abisi Rengar harbiden vuruyor. Rengar kendisi bile vurmuyor yani o derece. Kelle abisi Rengar vuruyor. Ay Yasuo 18 kere ölmüş. 2 de kere daha öldürmemiz lazım. Kaldı 2.
Ne? Seni soruyor.
Bunlar zevksiz ama. <laughs> Ulan video çekiyoruz. Az övseydin ama. Tabi buradan sonra kurgu, evet. Tamam arkadaşlar, buradan sonra kurgu oldu. O zaman Yasuo'yu kesmeye hazır mıyız? Keselim bir 19 kere ölmüş olsun. Geliyorum. Kalkanını al.
Ha, anne.
Ya da almaya gerek yok. Ben kestim zaten onu. Kaderine öldü. Bu Bart beni yine keser mi lan? <laughs>
Zannetmiyorum çünkü ben varım.
Kesme kesme kesme. Bak sal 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 sal. Sal. Sal sal. Son bir tane kaldı. Evet. Hazır mıyız? Bastım ultiyi. Ver e'yi bana. Hem sen de şey yapmış ol. Gel lan buraya. <laughs> Yasuo zevk alıyor bu arada. Bekle beni diyor. O zaman Yasuo'yu bir sesliye çağıralım mı?
Olur.
Bakalım ne diyecek. Bakalım gelecek mi? Tabi davet atalım mı? Davet atalım. Allah şu anlık gelmiyor. Bekleyelim birazcık.
Sanırım Alt F4 koydu.
<laughs> Aa ekledi.
Ha, ekledi.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Abi büyüksün herhalde benden zaten. Yaşın kaç abi?
20 yaşındayım.
20 mi? Ha tamam, bir yaş büyükmüşsün benden. Abi çok sövdün mü ya? Yine saygımdan abi dedim. Çok sövdün mü bana?
Yok. Sana değil ya.
Sövmedin bana.
Bizim ADC'yi söyle.
He. Olsun. Ama biraz sövseydin be abi. Ya birazcık videoda akış olurdu. Gözünü seveyim. Niye sövmedin?
Nereye çekiyorsun videoyu?
<laughs> YouTube videosu. Şöyle istersen kanala da atayım sana. Yani aslında bu ilk olacak benim için. Yani normalde tabii böyle içerikler üretmiyordum ben.
Bu da Instagram.
Zaten YouTube'da Instagram aynı zaten. Normalde ilk içerik üretişim yani rakibi tilt etmek ve 20 kere kesmek, yani ilk içeriğim olacak bu. Normal olarak sıradan yani EOS'te master olarak yani sürekli full ranked olarak atan biriyim ben normalde.
Siftah senden oldu.
Bu arada bu yanımdaki arkadaş da takipçim benim. Yani takip eden biri beni de. Ben de dedim en azından
Abi bir şey yok. Çok çok yanlış adama yaptınız bunu ya.
ya evet biraz öyle oldu abi ya. Biraz tilt etmek istedim de olmadı. Ama istersen bir maç girelim. Hem senin de bir moralin keyfine gelmiş olur. Ne dersin?
Sıkıntı yok ya, ben yatacaktım şimdi, sonra girsek olur mu?
Nasıl istersen abi. O zaman videoyu gün içerisinde atacağım.
Ne zaman yüklersin videoyu?
Yani öyle diyeyim sana.
Takip ediyorum kardeşim seni.
Teşekkür ederim abim. O zaman eline emeğine
Adam adam.
Hadi eyvallah eyvallah.
sağlık. Eline emeğine sağlık. Bu arada tekrardan yani biraz sövseydin iyi olurdu ama <laughs> olsun, canın sağ olsun. Biz o zaman yine başka birini tilt ederiz. <laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> İyi tamam kardeşim.
Eline sağlık abim. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi görüşmek üzere, iyi oyunlar.
Allah'a emanet.
Görüşürüz abim. Görüşürüz.
Evimizin önünden dere akar denize. Yaşlansaydık sevdiğim senin ile diz dize.